Merhaba, ben Aslı. Dijital Dönüşüm Departmanı'nda proje asistanı olarak çalışıyorum. Birlikte geçirdiğimiz renkli ve neşeli Nisan ayını geride bıraktık. Bu ay boyunca birlikte büyüdük, öğrendik ve paylaştık. Şimdi ise içimizdeki heyecanı sizinle paylaşma zamanı geldi. Hadi o zaman Habitat gündemiyle başlayalım. UNDP Türkiye ve Visa Türkiye işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Olimpiyat Değerleri Eğitim Projesi'nin muhteşem lansmanını gerçekleştirdik. Bu projeyle çocukların ve gençlerin sosyal hayata katılımının güçlenmesini ve spor kültürünün yaygınlaştırılmasını hedefliyoruz. UNICEF işbirliğinde yürüttüğümüz Geleceğe Eşitle Projesi kapsamında düzenlediğimiz Genç Girişimciler Fikir Maratonu'nda Adana'dan başlayarak Hatay, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta gençlerle bir araya gelerek engelsiz yaşam, sürdürülebilirlik ve iklim, dijitalleşme ve inovasyon gibi önemli konularda eğitim ve atölye çalışmaları gerçekleştirdik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutladık. Geleneksel sokak oyunları ve müzikli eğlenceyle başlayan etkinliğimizde çocuklarla 23 Nisan'ın anlamını 20 farklı dilde öğrendik. Ardından Atatürk köşeleriyle süslediğimiz konteynerler ve çevresinde şiirler okuduk, Atatürk portresi oluşturduk ve 23 Nisan şarkılarıyla danslar ettik. Küçük hanımlar ve küçük beylerle atamıza mektup yazarak etkinliğimizi sonlandırdık. Geleceğimiz olan çocukların umutla geleceğe bakabilmeleri için tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Geleceğin Ekranı projesi öğretmen ve ebeveyn buluşmalarının ilkini Elif Posos Devrani, Hale Ögel Balaban, Yaşar Can Polat ve Burcu Aybat'ın katılımlarıyla gerçekleştirdik. İstanbul ofisimizde Bakırköy Bahçeşehir Koleji'nden toplam 59 öğrenciyle birlikte heyecan verici bir sanal gerçeklik atölyesi gerçekleştirdik. Sanal gerçeklik gözlükleriyle beraber yeni gelişen teknolojileri ve uygulamaları kendi gözleriyle görmelerine olanak sağladık. Çocukların yüzlerindeki şaşkınlık ve heyecanı görmek bizler için mutluluk vericiydi. Hatay'da projelerimiz kapsamında üretimi ve istihdamı desteklediğimiz Defne Koza Evi'ni ziyaret ettik. İpek böceklerinin ince işçiliğiyle dolu yolculuğunu izlemek, doğanın zarafetine şahitlik etmek kadar etkileyiciydi. Kahramanmaraş'ta Ticaret ve Sanayi Odası'nda kadın girişimciler ve genç girişimciler icra kurulları ile birlikte girişimci adayları ve girişimciler için neler yapabileceğimizi konuşmak için bir araya geldik. GCI Türkiye tarafından 26-28 Nisan tarihleri arasında girişimcilik dünyasının önde gelen liderlerinin bir araya geldiği Yaratıcı Liderlik Zirvesi'nde Yönetim Kurulu Başkanımız Sezai Hazır, Gen Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Nevzat Aydın, Gen Türkiye Yönetim Kurulu üyeleri ve Gen Türkiye üyeleri konuşmacı olarak yer aldı. Bu ay istasyondan haberlerimiz de bir o kadar heyecan verici. Kuşadası Belediyesi işbirliğiyle başlattığımız İstasyon Podcast Atölyeleri serisinin ilkini İstasyon Kuşadası'nda bulunan Dijital Üretim Atölyesi'nde gerçekleştirdik. 2 gün süren eğitim programında Kuşadası'nın farklı kültürel çevrelerinden 12 katılımcıyla bir araya geldik. Adana Valiliği tarafından yürütülen Şehrin kültürel ve tabii kaynakların korunmasını ve tanıtılmasını hedefleyen Adana'nın sit alanlarının fotoğraflanması projesi kapsamında gerçekleştirilen fotoğrafçılık atölyesine İstasyon Adana'da ev sahipliği yaptık. Afet sonrası çalışmalarımıza da hız kesmeden devam ediyoruz. Hatay Teknoloji Konteyner sınıfında çocuklarla harika bir gün geçirdik. Bowling oynamak için toplandık ve neşeli bir rekabetin içine girdik. Kimi topu tutma tarzıyla, kimi ise attığı atışlarla herkesi şaşırttı. İlk kez bowling oynayanların heyecanı ve deneyimin tadını çıkarmak da bize gerçek bir bağ ve dostluk hissi kazandırdı. Yine Hatay Teknoloji Konteyner sınıfında Sürdürülebilir Yaşama Destek Projesi kapsamında toplam 15 kadına sağlık okuryazarlığı eğitimi verdik. Bu eğitimde sağlıklı beslenme, cinsel sağlık, sağlık hizmetleri ve bulaşıcı hastalıklar gibi hayati konuları detaylıca ele aldık. Birlikte daha güçlü ve sağlıklı yarınları inşa etmek için çalışmaya devam edeceğiz. Sürdürülebilir Yaşama Destek Projesi kapsamında Hatay'da açtığımız konteyner sınıfımızda çocuklarla bir araya gelerek Sihir Gizli Servis filmini izledik. Sihirli maceranın içine daldıkça gülüşlerinin ve neşelerinin arttığını görmek bizleri çok mutlu etti. Şimdi sıra duyurularımızda. Genç Girişimciler Fikir Maratonu başvuruları devam ediyor. Sen de engelsiz yaşam, sürdürülebilirlik ve iklim, dijitalleşme ve inovasyon konularında sosyal etki odaklı çözüm önerileri geliştirmek istiyorsan ekibini oluşturup hemen başvur. Gen Türkiye Open House Meeting serisi Kıbrıs'ta devam ediyor. Sen de Gen Türkiye üyesi mentorlarımızla tanışmak ve girişiminle ilgili sorularını kendilerine iletmek istersen bu etkinliği kaçırma. Etkinlik tarihinin 16 Mayıs olduğunu unutma. Etkinliğe kaydolmak ve etkinlik detaylarını öğrenmek için bültenimizin yazılı içeriğine göz atabilirsin. Gıda ve tarım kadın girişimcilerini arıyor. EWA, gıda ve tarım sektöründe erken aşama kadın girişimcileri desteklemeyi amaçlayan 6 aylık bir kuluçka programıdır. Son başvuru tarihinin 31 Mayıs olduğunu unutma. Başvuru detayları için bültenimizin yazılı içeriğine göz atabilirsin. Hikayemize ortak olmak, sivil toplumun gücünü keşfetmek ve kariyerini bu alanda sürdürmek isteyen arkadaşlarımızı aramızda görmek için yeni ilanlarımız mevcut. Web sitemizde yer alan iş ilanları sayfamıza göz atmayı unutmayın. Nisan ayında tomurcuklanan ağaçlar, çiçeklerin coşkulu dansı ve güneşin ışıltısıyla dolu dolu günler bizlere eşlik etti. Mayıs ayındaki bültenimizde görüşmek üzere.